Müzik hepimizin hayatının bir parçası. İnsanoğlunun duygularını ifade etmek için kullandığı en eski yöntemlerden belki de. Müziğin insan gırtlağı ile başlayan serüveni uzun yıllar boyu devam etti ve hala devam ediyor. Bugün her kültürün kendine özgün müzik tarzları var. Bu videoda klasik Batı ve Türk müziğinin gelişim süreçlerini ve birbirlerinden farklılıklarını temel düzeyde ele almaya çalıştım. Buyurun başlayalım. Batı müziğinde bir oktavda 7 nota vardır. Bunlar hepimizin ana sınıfında öğrendiği do, re, mi, fa, sol, la ve si notalarıdır. Müziği matematiksel oranlarla 7 notaya bağlayan kişi Pisagor olarak bilinse de aslında bir oktavın 7 notaya ayrılmasının mazisi çok daha eskidir. Rivayete göre Pisagor bir demircinin demiri dövmesi esnasında çıkan sesleri dinlerken farklı uzunluktaki çubukların farklı sesler çıkardığını fark eder. Buradaki demiri bir gitar teli olarak düşünebilirsiniz. Demir ne kadar ince ve kısaysa çıkan ses o kadar tiz yani yüksek olacaktır. Pisagor ve öğrencileri yaptıkları çalışmalar sonucunda uzunlukları birbirleriyle orantılı olan tellerin uyumlu sesler çıkardığını keşfederler ve Pisagor'un müzik teorisi bu şekilde oluşur. Hikaye gayet hoş olsa da biraz eksik gibidir. Zira yapılan çalışmalar Pisagor tel boyu oranlarının Grek medeniyeti doğmadan en az 2000 yıl önce Mezopotamya ve Eski Mısır'da bilindiğini ortaya çıkardı. Anlayacağınız teller arasındaki sayısal oranı Pisagor kendiliğinden buluvermedi. Pisagor'un yaptığı bu medeniyetlerden aldığı pratik bilgiyi geliştirerek kuram haline getirmesi ve evrenin sayılardan oluştuğu şeklindeki yaygın görüşünü destekleyecek şekilde açıklamasıdır. Pisagorcu öğreti evrendeki her şeyin bir sayı karşılığı olduğunu, insanın ruh ve beden sağlığının bu sayılar arasındaki uyuma bağlı olduğunu söyler. Bütün evren, gezegen ve yıldızlar uyumlu hareketleriyle büyük bir müzik enstrümanı gibidirler. Bu enstrümanın her bir parçası dünyasal müzikteki oranlara göre akort edilmiştir. Pisagor ve öğrencileri bu şekilde Grek müzik kültürünün temelini atmış oldular. Orta Çağ'da Batı ve İslam dünyası müzik teorilerini oluştururken Grek medeniyetinden referans alacaktı. Ve bu şekilde her iki medeniyet kendi ileri gelen kuramcıları ile kendi müzik sistemlerini oluşturdu. Doğuda müziğin gelişiminin peşine düştüğümüzde neredeyse tüm Afrika ve Doğu'da hakimiyetini sürmüş uluslararası nitelikte bir müzik kültürüyle karşılaşıyoruz. Bilindiği üzere Abbasiler döneminde Müslümanlar ilme büyük önem vermişlerdi. Başta Grek medeniyeti olmak üzere çeşitli kültürlerden besleniyor, yaptıkları sentez ile kendi ilim ve fikir dünyalarını inşa ediyorlardı. Öyle ki bu dönem İslam Altın Çağı olarak anılmaktadır. Yapılan çalışmalardan müzik de nasibini alıyor ve Müslümanlar bu dönemde kendi müzik teorilerini oluşturuyorlar. 9 ve 14. yüzyıllarda İslam dünyasında hızla gelişerek yaygınlaşan bu müzik yapısı 15. yüzyılın başlarında artık eski önemini kaybediyor. Ve başta Türkler, Farslar ve Araplar olmak üzere çeşitli Müslüman toplumlar kendi müzik yapılarını oluşturmuşlardır. Osmanlı'da padişahların sanata ve sanatçıya verdiği önem neticesinde İstanbul, özgün Türk müziğinin inşa edildiği bir sanat merkezi haline gelmiştir.
Batı'da notaların bugünkü haliyle isimlendirilmesi 10. yüzyılda Rahip Guido d'Arezzo tarafından yapılmıştır. Bu zamana kadar seslerin yüksekliğini belirten ilkel işaretler kullanılmışsa da bugün kullandığımız nota yazısının temelleri Rahip Arezzo tarafından atılmıştır. Arezzo manastırda bir din adamı olarak görev yaparken müzik derslerinde kullanmak için notaları Aziz Yohanna İlahisinin mısralarının ilk heceleriyle isimlendirmiştir. İlahi şu şekildedir.
Utque an laxis resonare fibris mira gestorum.
Batı müziğinde bir nota ve o notanın bir üst oktavındaki nota aynı isimlendirilir. Tam seslerin arasındaki yarım sesler ise nota isimlerine diyez ve bemol kelimeleri eklenerek ifade edilir. Misal iki ayrı oktavda bulunan bu iki notanın ismi de do'dur. Do ve re arasındaki bu siyah tuş bir yarım sestir ve do diyez yahut re bemol, yani do'nun yarım ses tizi yahut re'nin yarım ses pesi olarak adlandırılır. Türk müziğine geldiğimizde ise notaların, aslında perde dememiz daha doğru olacak, uzun ve şairane isimleri olduğunu görürüz. Her notanın kendine ait bir ismi vardır. Bunlar kaba çargah, kaba nimhicaz, kaba hicaz, kaba dik hicaz, yegah, kaba nimhisar, kaba hisar, kaba dik hisar, Hüseyni aşiran, acemi aşiran, dik acemi aşiran, Irak, geveşt, dik geveşt, rast, nim zirgule, zirgule, dik zirgule, dügah, kürdi, dik kürdi, segah, buselik, dik buselik, çargah, nim hicaz, hicaz, dik hicaz, neva, nim hisar, hisar, dik hisar, Hüseyni, acem, dik acem, eviç, mahur, dik mahur, gerdaniye, nim şehnaz, şehnaz, dik şehnaz, muhayyer, sümbüle, dik sümbüle, tiz segah, tiz buselik, tiz dik buselik, tiz çargah, tiz nimhicaz, tiz hicaz, tiz dik hicaz ve tiz nevadır. Burada bir şey dikkatinizi çekmiş olabilir. Batı müziğinde iki tam ses arasında bir nota varken Türk müziğinde yerine göre iki veya üç nota olabilmekte. Gelin bunu açıklamaya çalışalım. Türk müziğinde batıda kullanılmayan, az önce de bahsettiğim bazı sesler kullanılır. Bir oktavda çalınabilecek ses sayısı Batı müziğinde olduğu gibi 12 değil, çok daha fazladır. Türk müziğinde iki tam nota arası 9 parçaya bölünür ve bu şekilde az önce gördüğünüz ara perdeler oluşur. Öncelikle size iki terimi açıklamak istiyorum. Çok sesli ve tek sesli müzik kavramları. Çok sesli müzik adından da anlaşılacağı üzere aynı anda birden fazla uyumlu sesin beraber çalınmasıyla yapılır. Birçoğumuzun aşina olduğu akorlar çok sesli müziğin bir ürünüdür. Örneğin do majör akoru do, mi ve sol seslerinden oluşur ve bu sesler beraber çalındığında kulağa hoş gelen güçlü bir ses verirler.
Tek sesli müzik ise yine adından anlaşılacağı üzere seslerin teker teker çalınması temeline dayanır. Batı müziği Orta Çağ'da tek sesli bir yapıya sahip. Neredeyse her sahaya hakim olan kilisede ilahiler tek bir tondan okunuyordu. İnsan seslerinin hepsi aynı yükseklikte olmadığı için bazı kiliselerde ilahiler kadın, çocuk ve erkekler tarafından farklı yüksekliklerde paralel olarak okunmaya başlandı. Zamanla bu değişim Avrupa'nın diğer bölgelerine de yayıldı ve farklı çok sesli müzik okullarının oluşmasını sağladı. Bu değişim sürecinde Batı, ses sistemini çok sesli müziğe en uygun hale getirmek için çabalamıştır. Eşit olmayan ses aralıkları melodinin çok seslendirilmesi önünde bir engel teşkil etmektedir. Bu durumdan kurtulmanın yollarını arayan Batı, çeşitli süreçler sonucunda eşit aralıklı tamperman sistemini benimsemiştir. Bu sistemde eşit aralıklı 12 ses bulunur ve bu seslerden gam denilen nota dizileri oluşturulur. Farklı gamlar insanda farklı duyguları oluşturur. Genellikle majör gamlar neşe, heyecan duygularını uyandırırken minör gamlar hüzün, mutsuzluk duygularını uyandırır. Bestekar vermek istediği duyguya göre bir gam seçer ve müziğini bu şekilde besteler. Seslerin eşit aralıklı düzeni müzik aletinin akordunu değiştirmeden gamlar arasında geçiş yapmayı olanaklı kılar. Bu, müzikte uzun hikaye anlatımının önünü açar ve içerisinde pek çok duyguyu barındıran uzun eserlerin oluşmasını sağlar. Eşit aralıklı düzende seslerin orijinal frekanslarının değiştirilmiş olması müziğe bir yapaylık katmış olsa da sistemin getirileri bu sorunu kabul edilebilir kılmıştır. 12'li tampere sistemde müzik sağlam kurallar üzerine oturtulmuştur. Öyle ki bu sistemde beste yaparken her şeyi zihninizde oluşturursunuz. Yani önünüzde herhangi bir müzik aleti bulunması gerekmez. Aslında çok sesli müzik yapan bir bestecinin bunu yapabilmesi olanaksızdır. Çünkü bestede yaylı çalgılar, üflemeli çalgılar, koro gibi her bir grup için ayrı notalar yazılmıştır ve bunlar aynı anda seslendirilmektedir. Türk müziğine baktığımızda ise eserlerin genelde bir icracı tarafından sazın başında oluşturulduğunu görüyoruz. Bu konuya ilişkin olarak Adnan Atalay makalesinde Batı müzik kültürünü yazıya dayalı, Türk müzik kültürünü edime dayalı olarak nitelendiriyor. Batı, müzikte zenginliği çok seslilikte görmüş ve müzik sistemini yıllar içerisinde çok sesli müziğe en uygun hale getirmeye çalışmıştır. Burada aklınıza 12 ses haricindeki seslere ne oldu sorusu gelebilir. Onlar maalesef yok. Batı, müziğini çok seslendirebilmek için doğada karşılığı olan, nitekim Türk musikisinde de yeri olan bazı ara seslere müzik sisteminde yer vermemiştir. Bunun karşılığında bugün dinlediğimiz klasik müziklerdeki yüksek armoniye ulaşmayı başarmıştır. Türk müziğine baktığımızda ise tek sesli bir yapının hakim olduğunu görüyoruz. Burada zenginlik çok seslilik ile değil, ses çeşitliliği, makamsal yapı ve icra ile sağlanmaktadır. Bu noktada dikkat etmemiz gereken bir husus, müzik eserine yüklenmek istenen ifade gücünün nerede olduğudur. Klasik Batı müziğinde bu ifade gücü daha çok melodide aranırken, Türk müziğinde söz unsuru en az melodi kadar önemlidir.
Gelelim Türk müziğindeki makamlara. Makam kavramı kabaca belli kurallara göre kullanılan ses dizileri olarak tanımlanabilir. Gamın ne olduğundan bahsetmiştik. Nasıl do majör dizisi belli bir nota grubunu ifade ediyorsa, Hicaz makamı da belli bir nota grubunu ifade eder. Ve tıpkı gamlarda olduğu gibi makamların da insan üzerinde çeşitli etkileri vardır. Belki duydunuz ama yeri gelmişken söylemekte fayda var. Batı'da akıl hastalarının dışlandığı, hatta insanlık dışı muamelelere maruz bırakıldığı bir dönemde Osmanlı şifahanelerinde bu hastaları musiki ve su sesinden yararlanarak tedavi ediyordu. Konumuza dönelim. Peki gam ve makam kavramlarının her ikisi de ses dizilerini ifade ediyorsa bunların farklılıkları ne? Bu ayrımı sağlayan Türk müziğindeki seyir unsurudur. Çıkıcı, inici ve inici çıkıcı olmak üzere 3 farklı seyir çeşidi vardır. İsimlerinden de tahmin edilebileceği üzere seyirler, eserlerin başlayıp bittiği yerlerle alakalıdır. Çıkıcı seyirlerde melodi pes seslerden başlayarak tiz seslere doğru ilerlerken inici seyirde tam tersi bir durum söz konusudur. Bir Türk müzisyene şu notaları gösterdiğinizde ve hangi makama ait olduğunu sorduğunuzda net bir cevap alamayacaksınız. Çünkü makam kavramı sadece bir eserde hangi notaların kullanılacağını değil, bu notaların nasıl bir seyir içinde kullanılacağını da söyler. Ancak örnek bir eser dinletmeniz halinde müzisyenden bu eserin Uşşak, İsfehan ya da Beyati makamlarından hangisine ait olduğunu öğrenebileceksiniz. Zira bu üç makam da aynı sesleri kullanmaktadır. Makamlar dörtlü ve beşli denilen nota paketlerinin yan yana gelmesiyle oluşur. Tam bir makam dizisindeki notaların ilki tam karar, dörtlü ve beşlilerin birleştiği yerdeki ses yarım karardır. Karar sesleri eser içinde en çok tekrar eden seslerdir ve eser tam karar sesiyle son bulur. Müzik programcısı, arşivci Ali Rıza Avni'nin çalışmasına göre Türk müziğinde tarih boyunca icat edilen makam sayısı 593'tür. 40 bin civarı beste üretilen bu makamlardan 300 tanesi en az bir besteyle günümüze ulaşmayı başarmıştır. Bugün kullandığımız makam sayısı 70-80 civarıdır. Makam sayısının bu kadar fazla olmasının sebebi padişahların sanatkarlar arası yarışı yüksek ödüllerle hızlandırmış olmalarıdır. Videomuzun sonuna geldik. Bu videoda dikkatinizi geleneksel Türk müziğimize çekmeye ve bu alanda sizlere Batı müziğiyle karşılaştırmalı olarak bilgiler vermeye çalıştım. Kapanışımızı da geleneksel Türk müziğimizden bazı örnek makamları parçalarıyla birlikte vererek yapmak istedik.
Dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Desem yetmez mi Ekmel?
Yeter.
Kanalımıza abone falan demeyin.